Çorba için kerevizlerden sonra havuçlar da minik minik doğranıyor. Şimdi ne yapıyorsun Serdal?
Şimdi balık çorbasının havuçlarını doğruyorum. Birazdan çorbaya geçeceğim.
Balık çorbasına başka neler girecek?
Balık çorbasına şimdi havuç, kereviz girecek, tereyağı, zeytin, tereyağı girecek, tuz ve karabiber, limon suyu. Ondan sonra en son balıklarını atacağım.
Deniz ürünleri sevmeyen iki tane kayınvalidemiz var. Haberin var mı?
Hayır.
Fadime Hanım ve Çubuklu Muazzez Hanım.
Bak söylüyorum, deniz ürünlerini sevmiyorum. Ama mecburen tabii ki tatacağım. Tadına bakacağım. Her şeyin bir lezzeti farklıdır. O kadar damak tadımız var tabii ki. Ama hiç hoşnut olmadım.
Dört çeşit balığın ne işi var yemekte ya? Başka bir şey bulamamışlar mı? Yani balığın yanına başka bir şey de yapabilirlerdi. Hep balık, hep balık, hep balık.
Eyvah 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 eyvah.
Deniz ürünlerini hiç sevmiyorlarmış.
Yani bak ben de dünkü bu kakaolu gibi ıslak yaş pasta vardı. Ben de onu sevmiyorum ama tadına baktım. Onun lezzetine şeyine baktım. Sevmediğim halde ağzıma alıp baktım. Güzeldi, gerçekten güzeldi. Puan verdim yani. Her şeyi sevmek zorunda değiliz. Sevmeyebiliriz. Ama tadına bakarız. En azından onun olmuş ve olmamışına karar verebiliriz yani.
San Sebastian cheesecake'i fırından alan damadımız çorba için tereyağı ve ayçiçek yağı kullanıyor. Anneciğim nereye gidiyorsun?
5 dakika bir hava alabilir miyim rica etsem?
Önce eşin Hilal gitti.
Evet.
Şimdi de kayınvaliden gitti Serdal. Seni terk ediyorlar.
Yani onlar beni terk etmez ya. Sadece giderler bir havasını alıp gelirler.
Tek başına çalışmayı daha çok mu seviyorsun?
Evet, mutfakta tek başıma çalışmayı çok seviyorum.
Ana yemeğe geçen Serdal, ızgara kuşkonmazlarla servis edeceği kabakları doğruyor.
Kuşkonmazları blanch edeceğim. Yani şöyle şoklama sistemiyle kuşkonmazları haşlayacağım ve buzlu suya koyacağım ki renkleri gitmesin.
Ana yemekte servis edilecek kuşkonmazlar sıcak suya alınıyor.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hilal, hoş geldin.
Neler yaptı?
Serdal şu anda ne yapıyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kuşkonmazları blanch edecekmiş.
Hangi yemekleri bitirdi?
Kuşkonmaz nasıl blanch edilir biliyor musun?
Bilmiyorum ki. <laughs> Yumurtanın kırıldığını söyleyeyim ama öyle çat diye kırılıyor. <laughs> Ne yaptın aslanım?
Şimdi ana yemeğin malzemelerine geçmeye başladım.
Hı.
Hı hı.
Çok var mı?
Yok, çok fazla yok.
Hadi bakalım. Göster kendini bakalım. Al puanları da otur.
Hadi bakalım hayırlısı.
<laughs>
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kuşkonmazlar nasıl blanch edilir biliyor musun?
Biliyorum kuşkonmaz çiçeğini.
Çiçeği mi?
<laughs> Oğlum buna kuşkonar mı?
Ona kuş konamaz.
Ocaktaki yemekleri kontrol eden damadımız ana yemek için kabaktan sonra kapya ve yeşil biber doğrayıp üzerine karabiber döküyor. Sıcak suda haşlanan kuşkonmazlar hemen buzlu suya alınıp şoklanıyor.
Balık çorbası için kavrulan havuç ve kerevizlere bir yemek kaşığı un ekleniyor. Hilal, siz tanışır tanışmaz neden evlenmeyi düşündünüz?
Hiç istemiyordum çünkü gezmek, tozmak, çalışmak daha iyi geliyordu bana. <laughs> Yani akşam eve geliyordu.
Gezmek tozmak için mi?
Aslında daha çok küçüktü o sebepten dolayı.
Geçip yatıyordum evime yani.
Ben eşimi tanıdığımda 16 yaşındaydı.
Annem yemeğimi hazırlıyordu.
Yani normal karşılıyorum o düşüncelerini.
Peki ikna etmeyi nasıl başardın?
Altın alarak.
Altın alarak mı?
Tabii ki de öyle değil. Yani
Altın aldı o bana. Altını çok severim.
Serdal öyle değil diyor.
Öyle öyle. Altını çok severim. İlk geldiğinde benimle tanışmaya bir tane altın aldı. 10 tane de çikolata almıştı. Değişik değişik.
Altın kaç gramdı?
Bilmiyorum, normal kolyeydi.
yok kolye.
<laughs> Normal kolyeydi.
Soya sosu mu koydun?
Evet, soya sosu koydum, eldiven.
Düğününüz kalabalık oldu mu?
Tabii kalabalıktı, güzeldi.
Geldi.
Çok güzeldi. Sevenlerimiz sağ olsun hep yanımızdaydı.
Çok altın takıldı mı?
Bir kere dedesi zaten Serhan'ın kayınbabamın babası bir taktı böyle kırmızı kurdele. O zaten beni benden aldı. <laughs> Beşi bir yerdeydi.
Gerçekten mi?
Tabii dayıları taktı, teyzesi taktı, kayınvalidem taktı, annemler, ablamlar derken.
Ana yemeğin yanında servis edilecek marine edilmiş sebzeler sırayla pişiriliyor. Balıklar çorbanın içinde mi?
Hayır, balıklar henüz daha onun içinde değil. Balıkları direkt çiğ olarak onun içine atacağım.
Salata için doğranan semizotları yıkandıktan sonra ana yemeğin ızgara tavada pişen sebzeleri kontrol ediliyor.
Hayatım başarılar diliyorum. Ben çıkıyorum.
Teşekkür ederim. Hadi öpüyorum seni.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol.
Biraz hızlı ol ama çok yavaşsın. Hadi.
Tamam, <laughs> hadi bakalım.
<laughs>
Salata için közlenen patlıcanların içi alınıyor. Serdal, yarışmaya başvurmaya nasıl karar verdi?
Ya evdeyiz. Malum pandemi olduğu için aslında yani çalışmadığım dönemdeydi. Böyle yemek çıkınca biliyorsunuz yemeğe merakım olduğunu. Baktım, izlemek istedim. Sonra dedim ki aa, ben de başvurayım. Neden başvurayım? Sonradan öğrendim ki gelinler ve kayınvalideler yarışıyormuş. Sonradan bir ah dedim, keşke dedim. Sonra bir baktım ki bugün telefon çaldı. Zuhal Topal'dan arıyoruz dediler.
Sen yarışmaya herkesin başvurabileceğini mi düşünüyordun?
Evet, ben herkesin başvurabileceğini sanıyordum ama değilmiş. Bu da benim şansım oldu.
Salata için içleri alınan közlenmiş patlıcanlara limon sıkılıyor. Tuz ve karabiber atıldıktan sonra da sarımsak doğranıyor. Bu salata az değil mi?
Yok hayır, salatanın içinde olacağı için öyle tat verecek sadece.
Semizotlarını neden buzdolabına koyuyorsun?
Hava biraz sıcak çünkü. Şimdi balıklara geçelim.
Takoya geçen Serdal önce havuçları ince ince dilimliyor. Gelinlerimize zorunlu yemek yaptırmıştık. Hepsi tortilla ekmeğini kendileri yapmıştı.
Öyle mi?
Evet.
Saygı duyarım, evet.
Sen hazır mı kullanacaksın?
Evet, maalesef hazır kullanacağım. Çünkü benim biraz fazla teferruatlı her şeyim.
Levrekli taco için doğranan havuçlar kavrulmaya başlarken kabaklar doğranıyor.
Serdal, şu anda biten yemek var mı?
Aslında daha hiçbir şey bitmedi. Hepsini aynı anda yaptığım için.
Daha masa var.
Evet, masam da var.
Anneciğim, oğlumuz patladı.
Evet. Neyi nasıl patladı mı? Hayır.
E sen dedin ya, evet patladı dedin.
Yok yok, o gayri ihtiyar çıktı ağzımdan, öyle yok.
Damat çok güzel doğuruyor, adeta şov yapıyor. Ama velakin unuttuğu bir şey var. Zaman geçiyor anneciğim. Yetiştirebilecek mi?
Evet, zaman geçiyor. Yok, yetiştirir.
Son 50 dakika, ortada hiçbir şey yok.
Hepsi aynı anda çıkacak, tıkır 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 tıkır, ben güveniyorum.
Takoyu tamamlamaya çalışan Serdal bir yandan da köz patlıcanlı semizotu salatası için salatalık doğuruyor. Kaç kardeşsiniz?
Ben 4 erkek kardeşim.
Ne iş yapıyorlar?
Yani bir tanesi yat kaptanı, bir tanesinin restoranı var, bir tanesi de inşaat sektörüyle ilgileniyor.
Hepsi çalışıyor.
Evet.
Ailede herkes bir yerlere geldi demek.
Evet, geldi çok şükür.
Tebrik ediyorum aileni. Şu anda ne yapıyorsun?
Şimdi semizotunun şeylerini yapıyorum. Sebzelerini doğruyorum.
Taco için kavrulan havuçlara kabaklar eklenirken semizotu salatası için domatesler minik minik doğranıyor.
Oo, çok iddialı ve güzel bir şey. Harika. Köz patlıcanlı semizotu salatası. Güzel, çok güzel.
Onu yani başka bir şey yapabilir, patlıcan yapabilirdi, daha güzel olurdu. Yani o semizotu niye oraya koymuşlar?
Eksik menü olursa çubuklu Muazzez Hanım bir puanı patlatır mı?
Onun zaten çubukları düştü, kayboldu.
Anneciğim ya bir tane çubuk çizerse?
Allah, o çubuksuz geziyor. Ben buradan çubuk götürdüm.
Hani şunu alır mısın lütfen?
Salatamız bitti mi?
Bitmek üzere.
Sosunu mu yapacaksın?
Yok hayır, sosunu en son yapacağız ki servis sırasında yapacağım sosunu, yani limon suyu ve yağ koyacağım. Onun için bir sakınca yok herhalde. Şimdi yaparsam olmaz.
Takonun sebzelerinin tuzunu ayarlayan yarışmacımız taco için levrek doğuruyor.
Levrekli taco neymiş ya? O da balık, o da balık, o da balık. Hiç sevmediğim şey. Taco neymiş?
Levrekli taco da hiç yemedim. Levreyi çok severim. Çok sevdiğim bir balık çeşididir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.